Selamlar arkadaşlar. Bugün bir ikinci el satıcısı oluyoruz. Evet, bir bildiğiniz spotçu olacağız ve gelen ikinci el eşyalara bir fiyat biçip onları en uygun fiyata almaya çalışacağım. Satarken de tabii üzerine karını koyup satacağız. Kıyasıya bir pazarlık ortamı olacak diye düşünüyorum. Çünkü ben öyle malı pahalıya falan almam, ucuza da satmam hani. Ve burada bir karakter seçmemiz gerekiyor. Önce ismimizi girelim arkadaşlar. İsmimi Mert giriyorum. Böyle bir karakter var. Böyle var. Böyle var. Bunların hepsinin yetenekleri farklı farklı bu arada. Şöyle bir adam mı olsak acaba? <laughs> Bence bakayım. Sezgisi ve şansı kuvvetli bir arkadaşımızmış. Tamam. Zorluk normal olsun zaten. İtibarımız 51'de. Başlayalım arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Selam, geldin demek. Sen etrafa bakın. Eminim burayı çok seveceksin. Neresi burası? Bu bölgeden artık bıktığını söylemiştin. Hatırlıyor musun? Banliyö'den gitmek istiyorum diyordun. Dinliyorum. Ha işte bu bizim ikinci el dükkanımız. Zengin olup buradan kurtulacağız. Çok mantıklı değil mi? Pazarlığa başla. Sanayi bölgesine ulaş. Tamam, geldik. Şimdi bu galiba ilk müşterimiz. Satıcı mı alıcı mı bu? Alıcı. Alıcı diye yazıyor burada bakın. Bir 10.000 dolarımız da var arkadaşlar köşede gördüğünüz gibi. Birinci ay, birinci hafta ve birinci gün. Selam, benim ismim Olivia Garibaldi. Şuradaki parçayı o kadar sevdim ki bir düşün bakalım. Bakalım neymiş bu? Bu bizim bir sattığımız bir parça arkadaşlar. Zaten bu müşteri alıcı. 2025 yılında üretilmiş barış posteri. Kişiye özel bir koleksiyon ile bağlantısı var. Eski sahibi Tanek ve Fizz. Oyunun yapımcıları nadirlik efsanevi. Durum çok iyi. Kategori kültür, tahmin 2000 dolar.
Oğlum bir postere bu kadar para verilir mi?
Neyse biz gereğini yapacağız o zaman. Tahmin 2000 dolarsa buradan fiyat vereceğiz. 2150 diye düşünüyorum diyor. Ablacığım 2150 olmaz ama 2300'e bırakırım sana. Zaten tahminde 2000'miş. 2003 bilemedim ki diyor. Tamam. 2300'e sattık. Bakın tamam desek 2150'ye satacaktık. Hiç gerek yok. 2300 dolarımızı aldık. 12.300 dolarımız oldu. Güzel. Güzel bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Siftahımızı yaptık yani tabiri caizse. Günaydın, benim ismim Tom Sayin. Şu değerli parçayı o kadar sevdim ki ne kadar istediğimi anlatamam. Bu da bir alıcıymış. Bakalım hemen. 2025 yılında üretilmiş lüks cep telefonu. Nadirlik sıra dışı, durum iyi, gündelik. Oğlum sıra dışı diyorlar, çok nadir bir şey. Durumu da iyi. Gündelik ama tahminde bulunulmamış. Bakalım şimdi fiyat vereceğiz. Tahmini yok. Teklifim 3400 diyor. Fiyatını da bilmiyorum ki ben. Nadirlikte ve durumu iyi olduğu için 3400'e satmayayım tabii. Sonuçta alıcı kişi haliyle ucuz bir rakam verecektir. Ben sana bunu 4900'e satarım adamım.
Beni ciddiye almıyorsun. Elimden en fazla 3650 gelir diyor. 4900 tamam o zaman 4000'e bırakıyorum sana. Tamam. 4000 olmazsa elimden en fazla 3750 gelir. Hayda. Tamam o zaman bir 50 dolar daha iniyorum. En son 4000 dolar demiştim hocam. 3950 de benim sondur. 3800 desem kabul eder misin? En son bu olur diyor. En son bu olur. 3800. Şimdi 3800. Demin bir tahmin de vardı. Tahmin de yok ama biraz ucuza mı gidiyor acaba? Yani iyi pazarlık yaptık mı? İlk başta ne demişti? Yani nadirlik sıra dışı diyor. Durum iyi diyor. Ben bunu satmıyorum ya. Hadi görüşürüz. Selam, benim adım Claire Lewis. Şuradaki parçayı satıyorsun sanırım. Belli ki sen de ondan kurtulmak istiyorsun. Bakalım Claire. Hemen sana bir fiyat vereceğim. 2018 yılında üretilmiş rugby topu. Nadirlik sıradan. Durum kötü. Tahmin 220 dolar diyor. Yani sıradan bir ürün. Durumu da kötü. Kategorisi de gündelik. Bakalım hemen. Şimdi 255 dolar veriyor. Yani sıradan bir şey için. Yani yine tabii 255 veriyorsa birazcık arttıracağım ama 300 dolara bırakalım abla sana. Olmaz. Elimden en fazla 270 gelir diyor. Tamam, 270'e bırakıyorum sana. Haydi görüşürüz. Yani nadir bir de olmadığı için bu ne böyle kolye gibi. Aa, satıcı bu bana fiyat verecek. Bu ürünü ben alıp daha sonra daha pahalıya satabileceğim. Bu arada 12.570'imiz var. 10.000'in altına fazla düşmek istemiyorum hocam. Param müsait değil yani çok fazla. Ama bir bakalım, ilgilenelim hemen. Merhaba, nasılsın? Ben Miles Schroeder. Yanımda şöyle bir şey getirdim. Ne düşünüyorsun? Bakalım hemen. 1994 yılında üretilmiş altın bilezik. Nadirlik sıra dışı, durum iyi, kategori giyim, tahmin 3850. 3850 veremem ben sana. Ama yani kendin satarsan belki 3850'ye satarsın ama ben esnaf olduğum için daha sonra bunu kar koyup satacağım biliyorsun. Ama sana ben 2500 verelim bunu. 2500 veririm hocam. Ya da 2500'den de açmayayım. 2000'den açayım, daha sonra arttırırım hani icabında. 2000 diyelim. Kafayı mı yedin sen? Ben 3250 düşünüyorum. Yani tahmini 3850. Tamam, birazcık 10.000'in altına düşmeyi kabul ediyorum. 3000'e okey misin? 3200 gelir diyor. 3200. Al ya da beni uğraştırma diyor. Ne yapalım? 3200. Yani tahmini 3850. Ben bunu başka birine 4500'den okuturum bence ya.
Yani illa alıcısı gelecek. O yüzden 3200'e okey diyorum. Anlaştık hadi. Başarıyla 3200 dolarlık anlaşmaya vardın. Hadi görüşürüz. Bugünkü bakiye eksi 630. Birkaç tane ürün sattık ama bir de ürün aldığımız için birazcık eksiye düştük. Sıkıntı yok. Alınan eşyalar 7, satılan eşyalar 2, müşteriler 5. Haftalık durum, aylık durum falan bunları da görebiliyormuşuz. Hemen bir sonraki işe geçelim. Güvenlik iş arıyor. Aa, bu güvenlikçi falan da alabileceğiz dükkana. Tamam, şimdilik gerek yok. Daha dükkanı yeni açtık. Merhaba, benim adım Lorene Geller. Şu değerli parçayı satıyorsun sanırım. Satacak birini arıyorsan ben buradayım. Bu alıcıymış. Bir parça satıyormuşuz. Bakalım hemen. Aha, bu bizim geçen bölüm aldığımız ürün mü? 2025 yılında üretilmiş lüks cep telefonu. Sıra dışı iyi. Aha, geçen bölüm aldığımız, en son aldığımız ürün bu. Tamam, bakalım 4500 okuturuz bunu diyorduk. Bakalım hemen. Şimdi 3350 diyor. Yok. 4500 abicim o. Saf değilim ben. 3550 desem kabul eder misin? Hayır, kabul etmem. Kaça anlaşalım biliyor musun sen? 4000'de anlaşalım. 3000'e 650. Oğlum ben kaça aldım bunu? Birazcık üste çıkmıştık. 3000 küsürü almıştık. 3650 diyor ya. Yok abi, 3650 bizi kurtarmaz ya. Yok abi, kurtarmıyor. Görüşürüz. Onu birazcık çünkü aldık. Birazcık üzerine kar koyup satacağız daha. Burası da bedavaya işlemiyor. Merhaba, nasılsın? Benim ismim Francis Sanchez. Şuradaki parçayı istiyorum. Ne kadar istediğimi anlatamam. Bakalım hemen efendim. 2025 yılında üretilmiş lüks cep telefonu. Aha, yine bu geçen bölüm aldığımız şey için geldiler. Tamam. Para konuşmaya başlayalım. Bakalım hemen teklifin ne diyor. Aa, direkt bana soruyor. Çok güzel. Böyle müşterileri çok seviyorum işte. 4500 dolar desek. Şaka yapıyorsun cidden. Diyorum bence 3950 daha uygun. Hayır, 3950 olmaz. Birazcık daha fiyatı şey yapmak için en son sana 4300 diyelim hadi. Ya, tamam, kabul ediyorum lan. 4100'ü kabul ediyorum hocam. 4100 dolarlık anlaşmaya vardım. Tamam bak, geçen bölüm aldığımız ürünü üzerine karını koyup sattık arkadaşlar. Bugünü de tamamladık. Artı 4100 de 13.470 lira para yaptık. Biraz daha pahalıya satabilir miydik? Satabilirdik belki. Selam, ben Bruno Krause. Ödünç aldığım bir şey var. Satıp biraz para kazanmam lazım diyor. Hadi bakalım bakalım. Sıradan, durumu çok iyi. 2001 yılında üretilmiş kolçaklı sandalye. Durumu çok iyi. Yani bunu herhangi bir evine birinci el gibi koyabilir sanırım ama sıradan bir ürün. Bakalım hemen. 1220 dolar diyor. Satıyormuş bize bunu. 1220 dolar vermem ben hocam buna. Ama 750 dolar veririm. Daha sonra da ben 1200'e falan. Ha pardon. 750. Benim teklifim 750 hocam. 750 veriyorum sana. Saf değilim ben. 1200'e ne dersin?
1000'de anlaşalım mı o zaman hocam? 1000 olmaz. 1180 desem kabul eder misin? Etmem hocam. Hadi görüşürüz. Merhaba, benim ismim Wendy Jackson. Mümkünse şu değerli parçayı almak istiyorum. Bir düşün bakalım. Bakalım hemen. Bu parçayı almak istiyormuş. 2017 yılında üretilmiş gümüş koleksiyon sikkesi. Nadirlik sıra dışı, durum çok kötü. Parça güzel hocam ama durumu biraz kötü. Bakalım birkaç verirsin. Hiçbir tahmin de yok, şey de yok. Yani biz bilmediğim bir şey olduğu için birazcık kapıyı kaçtan açsak birazcık yüksekten açalım bu alıcı olduğu için. 1000 dolar desek nasıl olur? Bir düşüneyim diyor. Devam. Tamam, anlaştık. Devam. Tamam, 1000 dolara sattık bunu da, değil mi? Aynen. Kazanç 1000 dolar. Güzel. Biraz ucuza belki gitmiştir. Bilmiyorum ama piyasasını. Sattık yine de. Selam, adım Daniel Stinton. Şu değerli parçayı o kadar sevdim ki belli ki sen de ondan kurtulmak istiyorsun. Bakalım kurtulmak istediğimi nereden çıkarttın ayrıca? 2025 yılında üretilmiş desenli bisikletmiş bu. Nadirlik sıra dışı. Sıra dışı olması iyi. Durum kötü. Bisiklet tabii ikinci el kullanılmış. Normal. Tahmin 830 dolar diyor. Alıcıymış bu. Bakalım hemen. Tahmin 830 dolarsa ablacığım yani biz de bunu belli bir paraya aldık tabii buraya. 1500 dolar. Emin olamadım.
Bence al ya.
Neyse ya, kalsın, hoşça kalın diyor. Tamam, başka satıcıya bak. Merhaba, nasılsın? Benim ismim Han Parsons. Evde eşsiz bir parça buldum. Ne istediğimi anlamışsındır herhalde. Satıcıymış bu. Bakalım hemen. Bize bu kulaklığı satmaya çalışıyor arkadaşlar. 2012 yılında üretilmiş kulaklık. Sıradan ve çok kötü. Tahmin 136 abi. Şimdi bunu alsak bile biz sıradan ve çok kötü kullanılmış olduğu için müşteriye satmakta sıkıntı yaşayabiliriz. Ama yine de kenarda köşede dursun diye istersen şöyle bir 30 dolar veririm ben buna. Ne öf be, 162 desen kabul eder misin? Hayır. Hadi 50 dolara çıkayım senin hatırın için. Daha da fazla ne desem. Bak gerçekten bir orta nokta bulmaya çalışıyorum ama tekliflerimiz birbirine çok uzak. Görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Sıkıntı yok. Yani o kadar kötü ürünlere düşük vereceğim. Çünkü sonra müşterilerle sıkıntı yaşamak istemiyorum arkadaşlar. Merhaba, nasılsın? Benim ismim Melisher X Enoch. Yanımda şöyle küçük çaplı bir hazine getirdim. Satıp biraz para kazanmam lazım. Küçük çaplı bir hazine. Sıradan ve çok kötü.
Buna mı hazine diyorsun?
Bakalım hemen. Hiçbir tahmin de yok. 192 dolar diyor. Satmaya çalışıyor bana. Yine bu demiksi gibi yani sıradan ve çok kötü olduğu için Açıkçası çok fazla şey olamadım ya. 30 dolardan açıyorum. 180 dolar teklifim daha adil diyor ama yani çok kötü ürün hocam. Hadi yine senin de hatırın için 50 dolar. Bir düşüneyim diyor. Seninle bir anlaşmaya varabileceğimizi sanmıyorum. Gideyim bari. Hadi görüşürüz. Selam, benim adım Asya Bardut. Elimdeki bir şey ilgini çekebilir. Mümkünse satmak istiyorum. Bakalım hemen. 2014 yılında üretilmiş boks eldiveni. Nadirlik sıra dışı, durum çok kötü. Ürün güzel hocam ama çok kötü kullanmışsınız boks eldivenini. Tahmin 440 dolarmış. Bize satmaya çalışıyor. Şimdi ben bunu 500 dolardan yine de okuturum gibime geliyor birilerine. Ama hiç değilse bir 200 dolar kar koymam lazım. O yüzden 300 dolardan bir teklif yapayım sana. 300 olmaz. Bence 335 daha uygun diyor. Tamam, 320 dolar olsun. 335 daha adil diyor. Tahminde 440 dolarmış zaten. Ucuza alıyoruz. 500 dolardan okuturuz arkadaşlar. Alalım. Yani dükkan da öyle boşuna durmasın burada. Bir şeyler de almamız gerekiyor tabii belli bir noktada. Yani ben aslında her iki tarafından mutlu etmek istiyorum. Öyle söyleyeyim size. Günaydın, adım Eleven Lawrence. Küçük çapta bir hazine bana miras kaldı. Bence senin dükkana iyi gider diyor. Bakalım hemen ablacığım. Neymiş bu? 2025 yılında üretilmiş Limo şapkası. Sıradan bir ürün ama çok iyi. Yani bundan gitmez hocam. Bunu benden çok fazla alan olmaz. Sıradan ama iyi kullanmışsınız şapkayı. Ben buna 800 dolar veririm hocam. 1200 dolar diyor. Maalesef 1200 dolar veremem ben buna. 900'e anlaşalım o zaman hadi. 1160 maalesef. 900 diyorum yine. Maalesef aklımdaki fiyat bu değildi. Üzgünüm ama teklifini kabul edemeyeceğim. Artık gidiyorum. Hadi görüşürüz. Evet, bugünkü bakiye eksi 335 oldu. Çünkü bir eşya aldık ama onu satınca sıkıntı kalmayacak bence. Açalım bakalım. Merhaba, ben Q Kun. Şu raftaki ürünü satıyorsun sanırım. Hemen bana sat lütfen. Bakalım hemen hocam. Bisiklet. Aha, ben bunu almıştım. Tahmin 830 diyor. Tamam. Ben bunu 1500'e okuturum diyordum. Galiba bu muydu o? Bakalım hemen. 690 diyorsun. 1500'den açarım ben kapıyı. Teklifim 700 daha adil. Hayır efendim. Şimdi bunu elden çıkartmam gerekiyor benim ya. Aldık o kadar. Elimize patlamaz inşallah. 900. Aslında bir yere not etmek lazım biliyor musunuz? Aldığımız fiyatları falan. Ben ciddiye almıyorsun bence. 710 daha uygun diyor. Yok efendim. Seninle anlaşamayacağız anlaşılan. Görüşürüz. Bu sefer ilk defa ben bitirdim yani. Çünkü çok Tok satıcı. Merhaba, nasılsın? Adım Şenol Sullivan. Şuradaki parçayı çok sevdim. Bana satar mısın? Bakalım hemen. Kaykay 2022 yılında üretilmiş, sıradan ve çok kötü. Tahmin 130 dolar diyor. Tamam, bakalım hemen. Yani kötü bir ürün, sıradan bir ürün. Tabii bunu müşteriye söylemiyorum şu anda. Size söylüyorum sadece arkadaşlar. 98 dolar diyor. Tahmin zaten 130. Birazcık daha yüksekten açalım. Ama bunu elden çıkartacağım ya. Bunu satarım. Orta bir fiyatta anlaşırız. Ayda diyor ki düşündüğüm fiyata fazla uzaksın. Maalesef anlaşamayacağız. Artık burada duramam. Neyse, en azından artı 4105 ile kapattık bugünü. O da bir şey. Açalım hemen. Gelsin bakalım. Selam dostum. İsmim Yun Melark. Suç mahallinin içinde bir şey buldum. Eminim çok işine yarayacaktır. Bakalım hemen. 2024 yılında üretilmiş altın madalya. Sıra dışı ve iyi. Altın madalya. Of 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 yani. 2024 yılında üretilmiş altın madalya. Nadirlik, sıra dışı, durumu da iyi. Yani koleksiyoncular falan bunu alır. Tahmin 1620. Ben bu parçayı almak isterim. Bakalım o yüzden hocam. Bir fiyat söyle diyor. Fiyatı da bana bıraktı sevdiğim müşterilerden. Hocam ben buna 900 dolar veririm ya. Olmaz 1060. Tamam, 1060 da veririm. Anlaşalım. Seni mi kıracağım? Düz ya da düz bak. 1060'ı bence o da pazarlık için koydu. 1000'de anlaşalım. 1040'a ne dersin? Demin sanki daha düşük diyordun ama neyse. Anlaşıyorum çünkü iyi ürün arkadaşlar. Böyle iyi parçaları affetmiyorum. Alıyorum ama bazılarında işte sıkıntı olabiliyor. Arkadaşlar şimdilik bu videoyu noktalayalım ama oyun beni gerçekten sardı. O yüzden devam etmek istiyorum. İlerleyen günlerde o yüzden kaldığımız yerden devam ederiz bu oyuna. İzlediğiniz için ben hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.